Evet, merhaba gençler. Siz neydi? Herhalde siz de boksörü falan düşünüyorsunuz. Hadi bakalım. İlk önce siz gideceksiniz.
Neler söyleyeceksiniz? Kim konuşmak ister? Gel bakalım. Gel şöyle.
Dön dön dön.
Dön. Evet, neler söyleyeceksin?
Abi gideceğiz. Eğleneceğiz, bineceğiz, içeceğiz.
Daha önce Luna Park'a gittin mi?
Evet, çok gittim.
Bu sefer emniyet müdürü gönderiyor ama.
Evet, biraz heyecan var.
Bu uygulaması için teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Daha önce gittiğim Luna Park biraz sıkıcı oluyor ama bu sefer daha heyecanlı olacak çünkü İl Emniyet Müdürümüz yolluyor bizi. Ona çok teşekkür ediyorum.
Ya kim arıyor ya? Arayan.
Yok canım.
Aynen.